Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimde sizlerle birlikte 2024 yılında yani günümüzde kullanmakta olduğumuz iPhone cihazlarda iPhone 5 olsun, iPhone 15 Pro Max olsun, iPhone'daki hücresel veri kopmasından ve bu sorunu en kolay ve güncel bir şekilde nasıl çözebileceğimizden bahsetmiş olduğum bir video içeriği serisiyle de karşınızdayım. Abartmıyorum, birçok kullanıcı 2024 yılında kullanmakta oldukları iPhone modelleri için bu sorunu oldukça fazla karşılaşmış durumdalar ki yazılımsal olarak nasıl çözebileceğinizi en güncel ve kolay bir şekilde bahsetmiş olduğum video içeriğimize hadi lafı uzatmadan hemen içeriğimize. Bu arada dostum, tam orta çıkan tuşa tıklayarak tamamen ücretsiz ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ayrıca bu içerikle ilgili düşüncelerinizi veya önerebilecek olduğunuz bir video içeriği fikri de varsa yine yorumlar kısmı üzerinden düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Müsait olduğum en kısa vakitte sorularınızı cevaplamak üzere bekliyor olacağım. Hadi o zaman içeriğimize geçelim. Bu arada dostum, bir hatırlatma yapmak istiyorum. İşlemde göstermiş olduğum şu anda kullanmakta olduğumuz iPhone cihazlarımızdaki hiçbir kişisel verinizi silmeden 2024 yılında uygulayabileceğiniz en kolay ve güncel yöntemlerden birisi olup siz de eğer iPhone'unuzda mobil veri sorunu yaşıyorsanız, kesilme problemi gibi sorun yaşıyorsanız bu yöntemi uyguladıktan sonra gözle görülür bir şekilde düzelme imkanına sahip olmuş olacaksınız. Ve dostlar, kullanmakta olduğumuz iPhone modeli ne olursa olsun, iPhone 5 olur, iPhone 15 Pro Max olur. Siz de eğer mobil veri sorunu yaşıyorsanız 2024 yılında en güncel ve kolay mobil veri sorununun çözümüyle karşınızdayım ki bu işlemi uyguladığınız takdirde cihazınızın eğer yazılımsal olarak mobil veri kopma sorunu yaşıyorsanız size en güncel ve kolay yöntemlerden birisi olan bu işlemimizi hadi hep birlikte lafı fazla tutmadan geçelim. Bu arada dostlar, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu işlemin cihazınızdaki hiçbir kişisel verinizi silmeden, hiçbir fotoğrafınızı, mesajınızı, WhatsApp'ınızı veya uygulamanızı silmeden yalnızca cihazınızdaki mobil veri ağ ayarlarını yeniden başlatıyor ki bu sayede cihazınızdaki yazılımsal olarak oluşabilecek sorunların üstesinden gelmiş oluyor. Bu işlemi uyguladıktan sonra eğer yazılımsal olarak cihazınız için bir sorun teşkil ediyorsa yüksek ihtimalle çözülecektir. Ancak problem devam ediyorsa bir teknik servise göstermenizi tavsiye ediyorum. Şimdi dostlar, bu işlem için öncelikle cihazımızdaki ayarlar klasörüne giriyoruz. Ayarlar klasörüne girdikten sonra genel bölümüne ulaşıyoruz. Genel bölümüne tıkladıktan sonra cihazımız için burada aşağı kaydırdığımızda iPhone'u aktar veya sıfırla bölümü göreceksiniz. iPhone'u aktar veya sıfırla bölümüne tıklıyoruz ki burada iPhone cihazımızı yeniden kurulum yapılabilecek bir şekilde şema görüyoruz. Ancak biz buna tıklamıyoruz. Burada sıfırla bölümüne tıklıyoruz ve tüm ağ ayarlarını sıfırla butonunu işaretliyoruz ki tüm ağ ayarlarını sıfırla butonunu işaretledikten sonra cihazımızın mobil veri ve Wi-Fi ayarlarını sıfırlayacak ve yeniden kurmamızı, yani restart atmış olacak ve bu sayede biz de yeniden kurma ihtimali imkanı sağlamış olacağız ki 2024 yılında eğer mobil veri bağlantı sorunu yaşıyorsanız siz de bu göstermiş olduğum yöntem sayesinde iPhone cihazınızdaki yaşamış olduğunuz bu problemle en iyi şekilde ve en etkili şekilde bu yöntem sayesinde çözüme kavuşmuş olabilirsiniz. Ve dostlar, geldik de burada bir video içeriğimizin sonuna. Video içerisinde görmüş olduğunuz gibi size kullanmakta olduğunuz iPhone modelinizi eğer herhangi bir şekilde mobil veri sorunu yaşıyorsanız, kesilme gibi problem mevcutsa bu göstermiş olduğum yöntemi uygulayarak hiçbir kişisel veriniz silinmeden, iPhone cihazındaki hiçbir verinize dokunmadan siz de kolay ve güncel bir şekilde bu yöntemi uygulayabilirsiniz ve sorunu ortadan kaldırmış olacaksınız. Tam ortada çıkan tuşa tıklayarak tam ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup beni paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kullanmakta olduğunuz iPhone cihazlarınızla ilgili farklı problemler yaşıyorsanız ve bunların sorunlarını nasıl çözebileceğine karşı da içerikler arıyorsanız yine yaşamış olduğunuz sorunları da yorumlar kısmı üzerinden belirtirseniz sevinirim. Farklı videoda farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça